sekiz. Devlet namazda zorlama yapabilir mi? sekizinci soru. İslam devletleri olduklarını iddia eden bazı devletler, namaz, oruç gibi ibadetleri zorla yaptırıyorlar. Dinde bu gerçekten böyle midir? sekizinci çözüm. Bu meselenin çözümü için de Kur'an'a yönelmeliyiz. Kur'an'da namaz kılmanın, oruç tutmanın emredilmesine rağmen, oruç tutmayana, namaz kılmayana dünyada hiçbir ceza öngörülmez. Bu şahısların hesabı ahirete kalmıştır. İslam devleti olduklarını iddia eden bu devletlere gelince, aslında bu devletler mezheplerin, geleneklerin devletidirler. Kur'an, dinde zorlama olmadığını söyler. Din adına zorlama yapmaya kalkanlar en başta dinin kendisiyle çelişirler. Böyle bir zorlama gerekliydi de neden o zaman Kur'an'da dinde zorlama yoktur denilmektedir? Dinde zorlama yoktur. Bakara Suresi iki yüz elli altıncı ayet. Artık sen hatırlat. Çünkü sen bir hatırlatıcısın. Üzerlerine bir despot değilsin. Gâşiye Suresi yirmi bir ve yirmi ikinci ayetler.